Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün de zaten üstte gördüğünüz gibi sadece çal ve bitir. Yani sadece çalarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Şu anda yeni bir tane karakter açtım ve hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi karakterim Bacon abi şu anda ve buradan sadece çalarak, yani bu ortadakilerden almayacağım. Sadece oyunculardan çalarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Ve sadece çalışmaya çalıştığımız için hem para kasmak için pet çalmaya çalışacağız hem de buradan rebirth şeylerini çalmaya çalışacağız. O yüzden işimiz harbiden zor olacak. Şimdi ilk başta benim Trippi Troppi ve Tung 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 Sahur çalmam gerekiyor ve bakalım kimde var bunlar. Arkadaşlar bu arada eğer ki bu videoyu güzel bir like sayısı gelirse hızlı bir şekilde ikinci bölüm gelecek, bilginiz olsun. O yüzden hızlı bir şekilde like'a abanmayı unutmayın. Abi burada birinde Ballerina Cappuccino var. Aslında bunu çalabiliriz. Bak geldi şu anda bana vurmaya çalışıyor fakat umarım vuramaz abi. Şu anda bakalım bir şekilde halletmeye çalışacaktım, maalesef ki vurdu. Oyunun herhangi bir hiçbir şeyini kullanmadan sadece çalarak bitirmeye çalışacağız. O yüzden gerçekten işimiz bayağı zor. Mesela burada birinin Bombini Guzinis var. Aslında bunu çalabilsek gerçekten çok iyi olur ama maalesef ki büyük ihtimal salmaz onu bize. Bu adam lagda. Bu arada lagdayken bir tane pet çalabiliriz. Bir dakika, bir tane pet çalabiliriz. Bir saniye, bir saniye. Götür götür götür. Allah için götür. Allah için. Hayır hayır, lütfen vurma. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Hayır. Hayır Testo Taylan dur. Abi kendi peti olmamasına rağmen bana vurmaya çalışıyor bu adam. Kanka niye bana vurmaya çalışıyorsun? Abi kendi peti olmamasına rağmen geldi bana vurdu. Kanka ne kadar ucube insanlar var burada ya. Kanka sen bana vurursan ben de senin petini çalarım kardeşim. <laughs> Aa geldi vurdu ya. Abi işimiz gerçekten zor bu arada. Adamlar kendi peti olmamasına rağmen gelip vuruyorlar ya kanka. Gerçekten kafayı yemelik ya. Arkadaşlar bu arada şuradan Nubini Pizzanini'yi alacağım. Bilginiz olsun, şu yukarıdaki şey gitsin diye sadece bilginiz olsun. Sonra tekrardan direkt satacağım zaten. Geldiği gibi şöyle hızlıca satacağım abi. Evet zaten birazcık paramız eksildi ama sıkıntı yok. Abi bu adama gerçekten sinir oldum. Bak bunun bir tane petini her türlü çalacağım kanka ben. Bak o 3.5K'lık peti bana çaldırmadı ya kanka. Gerçekten var ya oyunu sonuna kadar götürdü o pet bize. 3.5K veriyor saniyede ve ucube yüzünden, yani bu Berat ucubesi yüzünden gerçekten çalamadım ya bunu. Bekle kardeşim, ben senin o petini çalacağım ki. Bak ben senin o petini çalacağım. Sen kime vurmaya çalışıyorsun aslanım benim? Sen kime vurmaya çalışıyorsun? Bir tane daha vururum şöyle. Şuradan bir tane petini alırım abi, götürürüm. Evet gayet güzel. Abi lütfen vurma, lütfen vurma. Hadi vurama, vurama, hadi hadi hadi. Fake fake fake, güzel fake'ler atıyoruz da abi adam salmıyor peşimi ya. Yok abi bu Berat ucubesi bizi salmayacak anlaşılan. O yüzden ben <laughs> direkt bir sunucu değiştireyim, başka sunucuda çalmaya çalışayım. Abi şimdi bir tane sunucuya giriş yaptım. Burada trailer tralala var. Bunu almam gerekiyor arkadaşlar ama şu anda birazcık zorlayacak gibi o bize. O yüzden ilk başta başkalarının petlerini çalmaya çalışacağım. Abi şimdi şöyle bütün herkes bu şeyin base'in başına toplanmış abi. Şu sırf Diamond Tralalero için büyük ihtimal bunu bize salmayacaklar.
Evet abi şöyle götürmeye çalışıyorum abi, lütfen lütfen lütfen. Vallahi götürdüm, vallahi götürdüm. Oha oha. Abi Diamond Tralalero Tralala çaldım, direkt quit atacağım bir dakika. Abi kendimi VIP sunucuya ekledim. Şu anda çok heyecanlıyım. Oğlum gittim Diamond Tralalero çaldım. Efsane. Abi oyunun başında böyle bir şey nasıl çalabilirim? Kafayı yiyeceğim. Direkt quit attım bu arada, kafama gelmişti bir de. Abi tamam, şu anda para kasacak Diamond Tralalero Tralalam var. Fakat bunu şimdi yan hesaba aktaracağım. Çünkü bunu sadece para kasmak için kullanacağım. O yüzden şimdi gidip benim rebirth'lik malzemeleri toplamam lazım. Abi efsane oldu bu ya. Abi elim ayağım titriyor şu an gerçekten var ya oğlum, gittim kafasına bir tane vurdum kızın kanka, aldım götürdüm, bize ya, bana yardım ettiler bir de diğer baconlar. Bacon Birliği kardeşim. İşte Bacon Birliği kardeşim, gördün mü? Bak Berat ucubesi mesela gelip kendi peti olmamasına rağmen geldi bana vurdu ama Bacon kardeşliği adamlar bana yardım etti ve aldım abi peti. Bu kadar ya. Abi şimdi ben hızlı bir şekilde bu peti yan hesabıma aktarayım. Zaten yeteri kadar param var. Sadece gidip rebirth malzemeleri toplayıp rebirth atacağım. Evet abi şöyle peti sizlere göstereyim. Pet şurada abi, gördüğünüz gibi, bunu unutmayın. Diamond Tralala Tralala şu anda bizim bu seriye başlangıç petimiz. Yani burada duracak abi. Bu para lazım olduğu zaman sadece kullanacağız bunu. Evet abi şu anda tekrardan normal sunucuya giriş yaptım. Fakat şöyle bir... Aha Trippi Troppi gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Bunu acil almam lazım. Bunu acil almam lazım. Götür götür çünkü bu rebirth'te lazım. Güzel abi, galiba çaldık. Gayet güzel, gayet güzel. Abi şu anda Trippi Troppi'miz hazır. Sadece Tung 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 Sahur lazım ama şöyle bir sorunumuz var. Tung Tung Sahur'u. Aa vallahi yan tarafta var. Bak şurada şurada Gold Tung Tung Sahur var. Bir dakika onu almam gerekiyor. Bekle şöyle kapatalım bunu. Bu arada yeni başlayanların sunucusundayım şu an. O yüzden yeni başlayan petler var. Yani o yüzden gayet güzel. Sadece 40 saniye bekleyip Tung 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 Sahur'u bundan çalıp abi direkt rebirth atacağım. Hiç beklemeden. Peki başka birinde var mı? Başka birinde galiba, başka birinde yok ya. Abi mecbur burada kaldık kanka. Bu arada base'imizin açılma süresi 38 saniye var. Umarım bizim peti götürmezler bunu çalarken. Abi lütfen o Tung Tung Sahur lazım ya. Sadece onu alacağım kanka. Bak diğer petlerim benim umurumda değil. Sadece rebirth'lik Tung Tung Sahur lazım. Lütfen ya onu alayım mı oradan? Abi açılacak şimdi. 2, 1 ve 0. Abi lütfen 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 lütfen. Tung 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 tung. Gel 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 gel. Götür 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 götür. Tamam vurma. Tung Tung Sahur'u götürüyorum. Bak kanka Tung Tung Sahur'u götürüyorum sadece. Hayır ya. Abi tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Bro just Tung yazdım abi. Götür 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 götür. Abi lütfen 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 lütfen. Hayır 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 gelme lütfen gelme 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 gelme. Hadi uf götürdüm. Vallahi rebirth at, direkt rebirth at. Abi bitti bu kadar. İlk rebirth'imizi çok rahat bir şekilde şöyle attık abi, göstereyim. Bir tane rebirth'imiz var. Şimdi sadece Boneka Ambalabu ve Bır Bır Patapim gerekiyor abi. Bakalım burada var mı onlar? Oha vallahi burada Boneka Ambalabu'yu gördüm fakat Bır Bır Patapim nerede ona bakmam gerekiyor bir de. Aa Bır Bır Patapim de burada abi, bir dakika. İkisini de çalıp sonra direkt quit atacağım. Direkt quit atacağım. Buranın 25 saniyesi var. Diğerinin de bir 20 saniyesi falan vardı sanırım. Abi lütfen ikisinden birini alayım ya. 10 saniye var bunun ama bu base'in başında bekliyor kanka. O yüzden buradakini çalacağım abi. Ben direkt de bu adam da base'in <laughs> başında bekliyor kanka. Ben ne yapacağım bunlarla?
Ah satma onu, satma onu, o bana lazım. Oh vallahi satıyordu, vallahi satıyordu. Götür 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 götür. Götür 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 abi götür lütfen. Aa vallahi Boneka'yı çaldım, çok iyi. Şu anda sadece bırbır patapim lazım. Lütfen abi bırbır patapim. Abi çok hızlı bir <laughs> başlangıç yaptık. Bu arada çok heyecanlıyım şu an. Sadece bır... Aa yan base'de de var. Bir dakika onu alabilirim diyecektim. Abi gitti kapattı ya. Neyse abi biz Boneka'yı çaldırmayalım da bırbır patapimi bir yandan da bulmaya çalışalım. Çünkü bırbır patapim önemli. Bildiğiniz gibi Rebirth'i bırbır patapimle atabiliyoruz. O yüzden bırbır patapimi her türlü almamız gerekiyor. Ve o pet de şu anda burada abi. Ve 14 saniyesi var. Çalmaya çalışacağım bakalım. Abi Muhammed şu an burada. Lütfen Muhammed. Arkana bakma ve ben şu bırbır patapim. Abi vurma adama, vurma adama, vurma. Abi bırbır patapim, bırbır patapim, bırbır patapim. Vurma vurma vurma. Senin petin değil bak. Senin petin değil. Senin petin değil. Vurma vurma kankam vurma bak. Senin petin değil zaten oğlum. Abicim bırbır patapim hadi. Oh vallahi götürdüm, vallahi götürdüm abi. Abi ben ne yapıyorum oğlum, ben ne yapıyorum? Oh var ya şu an bu pet bak oyunun en kötü petleri olmasına rağmen adamlar bana saldırıyor ya kanka, kafayı yiyeceğim ya. Of abi elim ayağım titriyor, bir dakika. Şu anda 3 milyon para kasmamız lazım. O da zaten bildiğiniz gibi Tralalero var. Hızlı bir şekilde ona gideceğim ama şuradan kapıyı kapatayım. Abi kalbim çok kötü hızlı atıyor şu anda. Hızlı bir şekilde buradan şeyi alacağım şimdi buradan. Evet abi şuradan petimizi geri alalım ve bununla birazcık para kasıp direkt rebirth'imizi atabileceğiz. Bayağı iyi şu anda. Sonra bunu geri vereceğim şuradaki yan hesabıma. Abi ben hiçbir şekilde bu arada bu kadar hızlı bir şekilde gelişebileceğimizi beklemiyordum. Şu anda ikinci rebirth'in her şeyini topladık. Direkt üçüncü rebirth'e geçeceğiz. Evet abi şu anda peti tekrar yan hesabıma aktardım ve şöyle ikinci rebirth'imizi attık. Şimdi Trulimero, Trulicina ve Şimpanzini Bananini lazım. Bu Şimpanzini birazcık zor olacak ama yaparız abi. Trulimero zaten kolay bir pet. O sıkıntı değil, sadece Şimpanzini Bananini önemli. Şimdi hızlı bir şekilde ben tekrardan normal sunucuya geçeyim. Evet abi şu anda normal sunucuya giriş yaptım fakat benim normal tamam güzel güzel güzel. Şu an iyiyiz. Şimdi sadece bana Trulimero, Trulicina lazım ve bir tane de Şimpanzini Bananini lazım. Pandasini Bananini olmuyor mu ya abi? Şimpanzini yok galiba bu sunucuda. Aa orada bir dakika ne gördüm ben? O ne kanka? Abi traleler. Oo yeni gelen brainrot kat var. Bir dakika. Lan adam yanımda duruyor. Adam yanımda duruyor. Abi bu adamın özellikleri çok fazla ki kanka bu beni paramparça eder baksana. Evet abi şu anda tekrardan mecburen sunucu değiştirdim. Çünkü orada gerekli petler yoktu. Bakalım burada bir tane petlerimiz var mı? Çimpanzini Bananini var abi, lütfen lütfen bu lazım bana. Ne zaman açıyor? 40 saniye var kanka, çok var be. Ekstra bir de Trulimero lazımdı. Trulimero'yu nereden çözebiliriz peki? Aa Trulimero da burada var. Bir dakika bir dakika. Kaç saniye? 14 saniye. İkisinden birini çalmam lazım. Bence ilk başta Çimpanzini'yi çalalım. Diyeceğim de onun 20-30 saniyesi varmış daha. Şuradan direkt alıp kaçabilir miyim peki? 3 saniye kaldı abi lütfen, ama base uzakta be. Base uzakta kanka. Şöyle şunu alalım. Evet götür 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 abi. Trulimero Trulimero. Hayır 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 lütfen bak. Kötü pet zaten. Kötü pet dostum. Kanka hayır hayır yapma yapma yapma. Lan Trulimero senin petin değil. <laughs> Senin petin değil. Vallahi götürdüm vallahi götürdüm vallahi götürdüm. Abi çok iyi çok iyi. Vallahi var ya kıl payı götürüyorum her şeyi. Abi paramparça edecekler <laughs> beni, kıl payı götürüyorum. Lan dur şurada adam pet çalıyor. Şuna vurayım kafasına.
Vallahi vurdum kafasına. <laughs> Son anda götürürken vurdum kafasına, alamadı. Abi şimdi şuradaki çimpanzini bananini hedefim ve onu alırsam diğer rebirth'imiz de hazır. Bu arada 3. rebirth'imiz olacak. Bayağı iyi olacak ya. Bak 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 ne götürüyor. Oğlum sen kimsin lan, sen kimsin, gel buraya. Aa götürdü. Adam sonra lan Cocofanto'su var adamın. Bunu çalalım mı peki? Diyeceğim de bizim zaten daha iyi petimiz var. Boş ver kanka. Biz şimdi Trullimero'yu çaldık ya. Bu güzel oldu bizim için. Şimdi sadece şey lazım. Sen ne yapıyorsun kanka burada? Şuradaki çimpanzini bananini istiyorum kanka. Sadece o lazım bana be. Ya Trulimero falan böyle düşük pet olduğu için bunları çok çalmaya çalışacaklarını düşünmüyorum. Zaten yan tarafımdaki base'de bir sürü pet var. O yüzden bunlara uğraşmazlar. O yüzden ben yine de <laughs> kapatayım kanka. Ne olur ne olmaz. Çünkü Trulimero falan dızlarlar falan. Gerek yok kanka. En azından <laughs> rebirth'lik petimiz gitmesin kanka. Buranın 45 saniyesi var kanka daha. Evet. Şu anda sadece bekleyip buradaki şeyi almamız gerekiyor. Çimpanzini bananini lazım sadece. Peki ben mesela dükkandan içeri girebileceğim bir şey falan çalmaya çalışsam nasıl olur diyecektim de o daha çok rebirth lazım ya. Evet abi şöyle çimpanzini bananini aldım. Götür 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 götür. Abi sadece AFK bu arada base'deki sahibi. Oo çok iyi çok iyi. Şimdi her şeyimiz hazır abi. Sadece para kasmam gerekiyor. Şu base'i de kapatalım <laughs> abi, çalmasınlar. Bak bak adamın kafasına vurdu. Yeni geldi bak base'in sahibi. Base'in sahibi yeni geldi. Gidecek kapatacak şimdi. Bir dakika şurayı bir kapatalım biz. Şimdi gidip şu şeyi alayım ben. Ondan sonra para kasayım ve rebirth'imizi atalım. Üçüncü rebirth olacak. Şu anda bayağı iyi ilerliyoruz. Evet abi şu anda Diamond Tralalero Tralala'yı aldım. Şu anda zaten bildiğiniz gibi videonun en başında çalmıştık. Bir tane karakterden, hatırlamıyorum ismini ama bir tane birinden çalmıştık bunu. Şimdi 12,5 milyon paramı kastıktan sonra hızlı bir şekilde 3. rebirth'imi açacağım. Ondan sonra 4. rebirth için yola koyulacağız. Bu arada ben bu kadar hızlı bir şekilde çalabileceğimi ve hızlı bir şekilde bu kadar rebirth kasabileceğimi beklemiyordum. Şu an normal oyuna göre daha hızlı ilerliyoruz, öyle söyleyeyim. Harbiden yani bayağı sağlam ilerledik. Zaten şu şey için şunu çalmamız bayağı iyiydi zaten. Para için büyük sağlam bir pet lazımdı. O da güzel oldu bu. Büyük ihtimal ben bu şeyleri 5 rebirth'e falan kadar götürmeye çalışacağım. En kötü 4 rebirth atıp bırakırız abi. Çünkü zorlayacak 3'ten sonra. Gittiği yere kadar götürürüz abi. Şimdi 12,5 milyon paramız olsun, rebirth'imizi atalım. Evet 12,5 milyon oldu abi. Şöyle göstereyim. Şimdi bu peti aktarayım ve ondan sonra hızlı bir şekilde rebirth'imizi atalım. Evet abi peti aktardım. Hızlı bir şekilde şöyle rebirth'imizi atalım ve şimdi Şef, Krab Kadabra ve Glorbo meyve kıvılcımı gerekiyor. Abi bunlar birazcık zorlayacak ama yapacak bir şey yok, deneyeceğiz. Tekrardan şöyle göstereyim. Farklı sunucuya geçtik. Bakalım burada bize lazım olan şeyler. Evet Glorbo Frutto değil var burada fakat bu adam birazcık gelişik. O yüzden oradan hiç denemeyeceğim bile. Buradakilere bakalım. Burada lazım olan bir şey yok. Şuraya bakacağım. Glorbo meyve kıvılcımı ve diğer pet lazım fakat bu adamda da yok. Abi sadece şuradaki adamda Glorbo meyve kıvılcımı var ama onun da tareti var kanka. O birazcık sıkıntı yaratacak bize ya. Abi adam taret kurdu ya kanka. Son saniyeler kaldı ama yapacak bir şey yok. Oradan büyük ihtimal çalamayacağız. Ben hızlı bir şekilde tekrardan sunucu değiştireyim. Evet abi Şu anda tekrardan bir tane sunucuya girdim. Fakat burada kimse yokmuş kanka. Bu ne böyle? Oo, Chef Crab Kadabra var. Bir dakika. Bu Rebirth için lazımdı bize, 15 saniyesi var lütfen. Abi hayır ya. Geldi vurdu kanka bana. Bir dakika abi, onu çalabilmem lazım. Sadece Chef Crab Kadabra lazım ya. Abi hadi 2 saniye, 1 saniye bak, sadece onu alıp çıkacağım. Sadece şunu alacak çıkacağım. Abi hayır be, şunu alacaktım. Bu lazımdı ya. Abi adam oyundan çıktı. Onun yerine <laughs> kapibara girdi kanka. Şöyle göstereyim candan. Bak görünmez oldu gitti bir de. Şu an base'in içinde bekleyeceğim kanka. Biri girdiği gibi alacağım. Bir dakika, şunu alsam şöyle. Şöyle AFK duruyormuş o. Görür mü? Abi gördü. Hayır ya. Ne güzel burada durup kaçıracaktım ama maalesef. Aa bir dakika, mobilden oynuyor galiba. Bir dakika. Abi hayır ya. Hayır ya. Aa vallahi son anda oldum. Oha son anda, vurma vurma vurma. Bak senin petin değil zaten. Abi şimdi şöyle, ben buraya geldim ve burada iki lazım olan pet de var. Umarım buradan bir tanesini çalabilirim abi. İkisini de çalmam lazım ama bir tanesi de olur benim için şu an. Abi şöyle base'in içinde full zıplıyorum. Umarım kapı açılana kadar dayanabilirim. Abi 45 saniye nasıl dayanacağım? Trap'e yakalandık. Abi tuzaktayken bile pet çalıyorum şu an. Bir dakika, şu an bu peti alacağım kankam ben mecbur. Bak bu peti ben senden alacağım, öyle söyleyeyim sana. Ben sana bu peti yar etmem kanka. İstediğini yap kankam. Ben sana bu peti yar etmem bak. Ben sana o kadar diyorum. Bu pet benim olacak çünkü. Kardeşim vurma işte, vurma bak. 18 saniye beklesen. Abi bak base'i tekrardan kapattı. Ben sana şu söyleyeyim. Bu peti almadan buradan gitmiyorum kankam. Bak şu şeyi de tuzağı da kaldıralım. Evet güzel. Bu peti ben buradan almadan gitmiyorum. Bak, o kadar söyleyeyim. Ya sen oyundan çıkacaksın ya da ben bu peti alacağım. İkisinden biri yani. İki yol var şu anda. 50 saniyem var. 50 saniye sonra bu pet benim. Abi evet, götürüyorum götürüyorum, Glorbo'yu çaldım. Ben dedim kankam ben bu peti senden çalacağım dedim. Boş yere uğraşıyorsun bak, bu pet benim artık. Anladın mı? Bu pet benim. Git buradan şimdi, git buradan. Bu pet artık benim petim. Gider misin buradan? Gider misin buradan? Bu pet benim kardeşim. Gayet güzel, öyle restartını atarsın. Dedim oğlum bu peti ben alacağım diye bak. İki yolumuz var dedim. Ya peti bana vereceksin ya da ben buradan çıkmam dedim. Boş yere öyle base'imin etrafında dolaşma. Ben bu peti sana yar etmeyeceğim. Arkadaşlar şu anda sunucu değiştirdim ve evet gördüğünüz gibi şu an başka sunucuya girdim. Çünkü o kız beni salmıyordu abi açıkçası. Ben de mecburen sunucu değiştirmek zorunda kaldım. Şu anda Glorbo'yu buldum ve Chef Crab Kadabra kaldı sadece. Onu da bulursam çok iyi olacak. Ama Chef Crab Kadabra galiba şu anda kimsede yok gibi gözüküyor. Oo bu pet. Oo yeni gelen şey var. Brainrot God var burada. Neyse abi o önemli değil bizim için. Şu anda bize sadece Chef Crab Kadabra lazım. Mecburen onu bulacağız. Abi ortadan alma şansım yok ya. Şu an çok zorluyor oyun beni. <laughs> Sadece çalarak şey yapma fikrini ben niye yaptım kanka ya gerçekten. İnsan sorguluyor böyle içinden de yapacak bir şey yok artık. Başladık. Bu arada gayet de güzel ilerledik. Yani 3 rebirth yaptık. Sadece bir de Chef Crab Kadabra buldum mu zaten oyunun içinden geçtik gibi bir şey olacak. Aa yanıma biri geldi ama peti güzel değil abi. Daha doğrusu güzel ama Chef Crab Kadabra yok. Sadece o lazım bana. Abi bir de şöyle bir olay yapmışlar. Şu an sunucudaki herkes Türk nasıl oluyorsa kanka ben anlamıyorum. Nasıl Türk olabiliyor bütün herkes? TR sunucusu falan mı var acaba bunların, anlamadım ki.
Abi Chef Crab Kadabra kimse de yok mu ya? Kanka bir tane Chef Crab Kadabra lazım, anladın mı? Şu yanıma belki biri gelirse Chef Crab Kadabra belki var olur be. Hadi bekliyorum kankam sadece. Yanıma biri gelsin. Ya da ben direkt sunucu değiştireyim kanka Chef Crab Kadabra bulana kadar. Ondan sonra bir hızlı bir şekilde şey yapalım bakalım. Evet abi şu anda farklı bir sunucuya girdim ve hızlı bir şekilde şöyle bakalım etrafta. Galip aa burada var, burada var, burada var, şurada bak, şurada Chef Crab Kadabra var. Aramın üssü yazıyor kanka, bir dakika aramdan bir çalmaya çalışalım onu ama ilk başta şurayı kapatmam lazım. Çünkü bu giderse yine rebirth atamayacağız. O yüzden maalesef kapatmam lazım aslında. Abi ortadan Chef Crab Kadabra geçiyor. Hayır ya. Bunu alsam aslında rebirth atabilirdim ama maalesef alamayacağım. Bu adam da bana uzak ya. 84 saniyesi var kanka, ben nasıl çalayım o adamdan onu be. Rainbow Chef Crab Kadabralı adam geldi, bir dakika. Abi lütfen mobilden oynayan biridir lütfen. Efe lütfen mobilden oynuyorum da ya. Abi lütfen ya. Sadece şu Chef Crab Kadabra'yı alacağım ya. Abi içeride bekliyor. Direkt kapatacak be. Şu Rainbow Chef Crab Kadabra'yı alabilir miyim? Lütfen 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 kapatma. Lütfen kapatma. Hayır be. Yapacak bir şey yok abi. Kapattı. Chef Crab Kadabra'yı oradan çalamadık. Başka birinden çalmaya çalışacağım. Abi petimi çalmaya çalışıyor. Petimi çalmaya çalışıyor. Abi hayır. Oğlum mal manyak kafalı ya. Abi ne yapıyorsun sen? <laughs> Zor zor almışım zaten. Gelmiş petimi çalmaya çalışıyor. Ucubeye bak ya. Hayır, çaldığı pet de Glorba kanka. Adamın petlere bak. Adamın Cocofantosu falan var. Benim Glorba'ya çöküyor ya. Oğlum ne ucube enayiler var burada. Kardeşim sen kafana harbi vururum bak senin ha. Abi ben bunları çalamayacağım galiba ya. Chef Crab Kadabra'yı çalıp rebirth atabilsem var ya çok iyi olacak ya. Ama adamlar güçlü olduğu için çalamıyorum. Ben bir sunucu değiştireyim. Evet, tekrardan bir sunucu değiştirdim ve burada Chef Crab Kadabra'sı olan var mı? Glorba'sı olan var. Chef Crab Kadabra burada da yok. Kanka bu ne kadar zor çıkan bir secret şeymiş ya. Secret diyorum. Ne kadar zor çıkıyormuş kanka bu, ben anlamadım ya. Aa burada lavalı Chef Crab Kadabra var ama adam kapatır ki kanka base'ini, direkt kapatacak büyük ihtimal. Evet abi adam direkt kapattı base'ini ya. Hayır be. Abi şimdi açıldı, hızlı Chef Crab Kadabra'yı çalmam lazım. Vallahi çıktım abi. Arkadan götür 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 götür. Lütfen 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 abi. Lütfen lütfen götür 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 götür. Abi götürdüm abi, götürdüm abi, götürdüm. Lava Crab Kadabra galiba AFK base'in sahibi. Yo AFK değilmiş. Beni şuralarda arıyor. Ben arkadan götürdüm. Çok iyi. Abi şu anda yine her şeyi yakaladım. Sadece 35 milyon kasmam lazım ve gidip parayı kasayım abi. Diğer zaten çaldığımız traleleroyla. Evet abi şimdi girdim yan hesabımda burada hızlı bir şekilde şuradan şunu alıp ondan sonra parayı kasmak istiyorum. Şöyle gel bakalım aslanım bana. Abi var ya şu Crab Kadabra'yı bulabilmek için o kadar zaman harcadım ki bak böyle bir şey yok ya. Yaklaşık olarak 20-30 dakika şu Crab Kadabra'yı çalmak için uğraştım ya. Neyse abi Allah'tan bulabildik ve çalabildik ve şu anda Diamond Trailer'ımız hala duruyor. Zaten bunu video başında çaldık. Abi bu çok iyi oldu gerçekten var ya, bu olmasa Rebirth atamazdık. Çünkü Rebirth paramızın hepsini bu veriyor abi.
Gerçekten sağlam bir soygun oldu gerçekten. Evet abi, şu anda 35 milyon param oldu ve iki tane de şeyi zaten almıştık şurada. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde rebirth'imizi attık. Evet abi, şu anda tam tamına 4 rebirth'imiz oldu. Arkadaşlar bence part 1 için 4 rebirth gayet yeterli. Çünkü şu anda Frigo keçisi ve Orangunita ananasını istiyor. Fakat benim bunları çalabilmem için gerçekten çok fazla zaman harcamam gerekiyor. O yüzden bölüm 1'i şu anda burada sonlandıracağım. Sadece çalarak oyunu bitirdim videosunun devamını gelmesini istiyorsanız güzel bir like sayısı geldiği takdirde devamını çekeceğim. Ve yorumlarda da eğer ki destekleyen yorumlar yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar ve ikinci bölüm böylece gelir. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.